İnönü neden paradan Atatürk'ün resmini kaldırdı? İnönü düşmanlığı Atatürk'e düşmanlığın ayaklarından biridir. Atatürk'ten nefret edenlerin veya kendini Atatürkçü gibi gösterenlerin ilk saldırdığı yer her zaman İnönü'dür. Bu geçmişte de böyleydi, şimdi de böyle. İnönü Atatürk'e çok iyi bir yoldaş, arkadaş ve ikinci adam olmuştur. Bu yüzden kirli akılların öncelikli hedefi Atatürk ve İnönü ilişkisi olup iftiraların boyutu İnönü Atatürk'ü zehirledi noktasına kadar gelmiştir. Uzun yıllar beraber yürüyen bu iki değerli insanın üzerinden atılan iftiralar bununla bitmemiş ve bitmeyecektir. O zaman gelelim 1925 yılına. Anlayacağınız konunun tüm aktörleri yaşıyor. Gerek Atatürk, gerek İsmet İnönü. O sene çıkan 701 sayılı yasa ve ertesi sene çıkan kararname ile 50, 100, 500 ve 1000 liralık banknotların ön yüzlerinde Cumhurbaşkanı'nın resminin olması kararı alınmıştır. Haliyle İsmet İnönü'nün de Atatürk'ün vefatından sonra Cumhurbaşkanı olunca kendi resmini bastırması yasaldır. Zaten Cumhurbaşkanı olunduğunda yasal sınırların dışına çıkmak bugünün aksine o yıllarda mümkün değildir. Ha peki İsmet İnönü bunu illaki yapmak zorunda mıydı? Kendi resmini koyması olmaz mıydı? İnönü bunu şöyle açıklamıştı. Atatürk gibi eşsiz bir kahramanın halefi olmuştum. Benim için en büyük tehlike onun gölgesi altında erimek ve ezilmekti. Devlet icraatının bütün sorumluluğu bana ait olmalıydı. Bunun için de gücüm kudretim neyse benim damgamı taşıyacak bir dönemin başladığının belli olması gerekiyordu. Paralara resim nakşedilmesi tarihten gelen bir devlet kudreti ve hakimiyeti geleneğiydi. Parada pulda yapılanların başka türlü manalandırılması bir istismardır ve vebali yapanlara aittir. Bizim ona vefa ve sadakatimiz tarihin imtihanından geçmiştir. Görüldüğü gibi İnönü konuyla ilgili akıllarda kalan sorulara da cevap vermiştir. İnönü bunu, yani iftiralara cevap vermeyi sağlığında hep yaptı ve diğer kirli iddiaların sahiplerine de gereken cevapları verdi. Ancak bu akbabalar durur mu? İnönü vefat ettikten sonra kirli iftiralarına her daim yenisini eklediler. İnönü de ölüm uykusundan kalkıp cevap veremeyeceği için toplumun içinde kahve ağzıyla at koşturdular. Ancak şu an yaşasa onlara o malum sözünü söylerdi. Maskaralar.